Bir şey yok ki.
Lan niye?
Semih yalnız senden para istemedi.
Abi ben... Alper senin ağzına bak. Kapı, Kapıdaki Işık ne alaka?
Bir dakika. Tamam.
Selamünaleyküm. Dayı bu kim? Araba yanıyor.
Allah Allah. Ciddi misin oğlum?
Ya bir arabayı kullanmıyor.
Oğlum yap.
Ben geliyorum şimdi. Aptal karı. İn a**ına şuradan.
Ne yaptın? Arabanın motoru gözüküyor.
Ya gel şuraya. Polisler peşimizde. Polisler peşimizde Skyler.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Hayır. Bak. Fakir, fakir görüyorsun. O.
Fakir.
Lan karı. Sen niye senin saçın niye sarı lan?
Ya bağırma teyze ya.
Sen bir git ya.
Tarık ne vuruyor bana?
Yok ben ben açayım mı?
Lux'tan.
O on dövüyorum.
Katarina'yı repleyip muteledim abi.
Seni yürekten kutluyorum. Onu ben yiyeyim.
Heyecan.
Tamam gel.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Bu ne, ne yapıyorsun kanka sen?
Rızlara geç, rızlara geç, rızlara.
Ben çıtırından bir...
Ben, bela ben gittim, görüşürüz.
Beyler ben
Oğlum nasıl görüyor? Kanka yani Twitch'e atarsa net ölüyüm bu arada. Ki atacak. Kanka. <laughs>
Aga be.
Niye vurdun lan?
Allah'ın satanisti sal da gidek ya.
Gel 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 pokere gel pokere. Gel dur içeri gel.
Allah'ın köylüsü az bir dur, konuşuyorum burada.
Karıyı var ya beynine sokarım ha. Hatun bana bak yavru. Bakmıyor.
Üç besledim ya.
otuz üç çıkacak biliyor musun? otuz üç.
Ne gitsem koyayım.
Cici anladık.
Yusuf cehenneme düştü arkadaşlar.
Two minutes later.
otuz üç çıktı. otuz üç çıktı.
otuz üç çekti lan.
Ulan tahmin etmişim. <laughs> altı yüz yetmiş üç. altı yüz yetmişi aldım. altı yüz yetmişi.
Şşt, tabanca çıkar, düelloculuk oynayak.
E, silahla oyun e, olmayacağını kanıtlayan bir haber.
Ananı s**. Motor yavaş ya. Öldüm a**.
I am Batman.
Dedim.